Oluyor. Dolayısıyla Allah da müdahale etmediği için böyle oluyor diye düşünüyorum.
Hani bir ayette de şöyle diyordu, özür diliyorum.
O zaman
Kim bana uyarsa bendendir, kim bana uymazsa benden değildir ifadesi kullanıyordu. İşte İbrahim'e uyanlar, İbrahim'in duasını kabul edenler, İbrahim'e uymayanlar, İbrahim'in duasını kabul etmeyenler.
Hatice Hanım, o zaman madem Allah İbrahim'in anasını ve babasını kendi eylemleri sonucunda affedecekse veya cezalandıracaksa İbrahim niye Allah'a onları bağışla diyor? Sebep niye? Akıl mı öğretiyor Allah'a?
Tabii ki akıl öğretmiyordur. Belki bu duayı hani İbrahim'in bu duasını nasıl söyleyeyim, hani peygamberlerin rüyası nedir? Allah'ın dinini yaşatmaktır. İbrahim böyle olmasını istiyor fakat belki Allah'a dile getirmiyor da olabilir. Kendi kalben isteği budur. Yani Allah'a tabii ki akıl vermiyor İbrahim. Biz de istemiyor muyuz çevremizdekileri hani öğrendiklerimizi aktarıyoruz. Onlar da inanmadıklarında üzülüyoruz gibi böyle bir durum olduğunu düşünüyorum.
Evet. Başka bu konuda görüş bildirmek isteyen arkadaşlar var mı?
Abi burada şey de önemli galiba. Yani İbrahim'in babası, Nuh'un oğlu, Lut'un karısı dan bir şey olsaydı, böyle bir soy, böyle bir akrabalık ilişkisi falan olsaydı o zaman işte peygamber, seyit torunları, efendim söyleyeyim, böyle konuşulur ya, işte peygamber soyundan gelen insanların falan böyle çok hürmetli olduğu, çok şey olduğundan falan bahsedilir. Böyle bir şeyin olmadığını Allah anlatıyor.
Seyit, Seyit, Seyit.
Seyit, evet, yani böyle bir soy bağının, kutsanması gibi bir şeyin olmadığından da bahsediyor Allah. Bu da buna güzel bir örnek aslında. Hatice Hanım'ın dediği şeye de ben de katılıyorum orada. Yani İbrahim muhtemelen tabii ki babasını çok seviyor. Çünkü muhtemelen İbrahim Allah'ın da anlattığı gibi Kur'an'da çok naif bir insan ve üzülüyor muhtemelen. Anlatıyor, bir daha anlatıyor, anlamıyor. Hatta belki alay ediyorlar, bir daha anlatıyor, bir daha vakit kaybediyor. Halbuki bir Resulün görevi çok büyük, çok fazla görevi var. Ve Allah diyor ki yani kalpleri mühürlenmiş olanlara bu kadar zaman harcama. Yani gerektiğinde çek git oradan, ayrıl git, gitmen gerekiyorsa gitmen gerekiyordur yani oradan. Galiba böyle bir dua onunkisi. Yani o sürekli bu duayı yapıyor. Yani sürekli onunla ilgileniyor, anlatıyor, ilgileniyor fakat karşılık bulamıyor. Buna rağmen Allah bir yere kes diyor galiba. Herhalde böyle bir duadan bahsediyor şey. Yoksa diğer türlü yanlış olur çünkü.
Yok zaten İbrahim babasının gerçekten kalbinin mühürlenip mühürlenmediğini nereden bilsin? Allah bildiriyor, onun kalbi mühürlenmiş. Kesinlikle o, sen ne kadar dua etsen de, onun için yalvarsan da o sana iman etmez. O zaman o da bunu öğrenince dua etmekten vazgeçti ifadesiyle anlatıyor. Çok önemli.
Yani İbrahim çok yumuşak huylu biriydi ifadesiyle anlatıyor olayı. Bu, böyle yani babası bile olsa kesinlikle benim babam diye yamukluk yapmadığını göstermesinden dolayı İbrahim yumuşak huylu, Allah'ın emrine sadakat gösteren biridir ifadesiyle olayı sonlandırıyor.
Evet, zaten bir tane ayet var ya, İbrahim'e selam olsun diyor. Şimdi bu cümle hakikaten İbrahim'i efsaneleştiriyor yani. Allah ona diyor ki İbrahim'e selam olsun diyor. Bu müthiş bir şey. Ve kıyamete kadar bu cümle hep insanların kalplerinde, beyinlerinde yankılanacak ve İbrahim insanlara müthiş bir örneklik teşkil edecek. Fakat gelin görün ki insanlar Muhammed'i severler de İbrahim'i pek o kadar sevmezler. Muhammed denince Allahümme salli ala seyyidine ve nebine diye ellerini şeylerine koyarlar, kalplerine. İbrahim denildiği zaman Urfa'daki Balıklı Gölü hatırlarlar. Başka bir şey yoktur. Efendim işte Muhammed için gözyaşı dökerler, ağlarlar. Sana hayranım ya Resulallah. Gelmek istiyorum işte dağlar, yollar bırakmıyor. Karlar yağdı. Ama İbrahim'e hayran olmazlar. Musa'ya, İsa'ya, efendim Süleyman'a hayran olmazlar. Bu da garip bir şey yani. Oysa Allah İbrahim'i ne kadar burada övüyor. Hani şöyle diyelim, insan olarak bana deseler ki şu Kur'an'a bak, hangi peygambere daha hayran olursun? Tabii ki İbrahim'e hayran olmamak mümkün değil. Veya Yusuf'un çektiği çilelerden sonra Yusuf'u sevmemek mümkün değil. Ama Allah zaten peygamberler arasında ayrım yapmayız diyor. Dolayısıyla bizim böyle bir ayrım yapma hakkımız yok. Allah hepsini takdir ediyor, seviyor, biz de seviyoruz. Birini diğerinden ayırt etmiyoruz. Dolayısıyla ezan okunurken keşke ara sıra mesela İsa Resulullah deseler, İbrahim Resulullah deseler, yani sadece Muhammed diyeceklerine çok daha güzel olurdu. Yani çok daha renkli bir şey olurdu ve bizim ezanlarımızın bu dinin ta Adem Resulullah deseydi Adem'den Muhammed'e kadar düşünün yani. Müthiş bir şey olurdu. Ezan güzel bir şey hakikaten. Hoş bir şey. Seviyorum ben. Ama orada işte sadece Muhammed Resulullah diyor. Diğer nebileri de ansaydık çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Hocam toptan Enbiya Resulullah demek hepsini kapsar.
Tabii bu da denilebilir de ama isimleriyle ansak bile
Ha. Ha, o da olur.
yani mesela şimdi birisi vefat ettiği zaman selam veriliyor. Selam senin üzerine olsun ey Allah'ın sevgilisi, ey işte filan diye bunu sürekli son nebiye atıf yapılıyor. Sürekli oraya. Halbuki hepsine atıf yapmamız lazım. Çünkü bu Allah'ın emrine ters bir şey. Yani Allah'ın Resulü yaşasaydı ezanda kendi ismiyle böyle bunun çağrılmasını, ben bundan şüphe duymaya başladım ya. Bu ezanı gerçekten Allah Resulü rüyasında <laughs> gördü de böyle mi okutturdu? Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz da bana biraz şüpheli gibi geliyor.
Şüpheli hocam. Şöyle ki şimdi tamam Muhammed Allah'ın elçisi. İsa Allah'ın oğlu mu yani?
Tabii ki.
Yani onu söylemiş gibi oluyorsun yani.
Veya Üzeyir Allah'ın oğlu mu?
Ha, onları <laughs> öyle demiş gibi oluyorsun. Muhammed Allah'ın kulu elçisi de.
Hani sanki diğerlerini tarihte kalmış böyle birer tarihi şahsiyet gibi algılıyoruz artık. Çünkü sürekli mesela camilere ne yazılır? Allah, Muhammed. Yani yan yana şeyler konulur.
Evet.
Kelime-i şehadet de tehlikeli. Eşhedü en la ilahe
Tamam.
Aynı şey hocam o.
illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Hocam bu
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne bütün peygamberler Allah'ın kulu ve Resulü. Bu denmesi lazım.
Buyur İsmail Hocam.
Eşhedü enne enbiya Resulullah dedi.
İsmail Hocam bir şey söylüyor. Buyur İsmail Hocam.
ezan o zamana has bir özellik olabilir. Ondan dolayı şey olabilir abi. Uydurulmuştan ziyade o zamandaki Muhammed Peygamber'in zamanındaki insanları bir araya getiren bir ilanmış gibi geliyor bana da. Yoksa bunu zaman üstünde değerlendirilecek olursa tabii sizin de dediğiniz gibi bir takım sıkıntılar ortaya çıkıyor yani.
Ama işte buna bir Resul, bir Nebi buna onay vermez diye düşünüyorum. Bu muhtemelen Allah Resulü.
Ama şimdi o zamana has için diyorum abi. Yani ortada o insanların içinde bulunan bir Resul var. O Resul Muhammed Resul. Dolayısıyla insanları bir birlikteliğe çağırıyor. Bir ilan var. Bir araya gelecekler. Dolayısıyla bunu eklemiş, böyle bir şey olmuş olabilir. Ama bu o zamana has bir özellikmiş gibi geliyor bana da.
Hocam, Tevfik hocamın dediği gibi peygamber buna onay vermiş olur, ona gerçekten öyle bir şeyi kabul ederse.
Hani şeytan dedi ki ona Allah'a ortak koştular. Ben sizin dünya hayatında ortak koşmanızı bile tanımamıştım ifadesi kullanır. Şeytan kendine ortak koşmanızı kabul etmez de peygamber kabul mü eder bunu? Allah'ın söylemediği bir şeyi söylettirir mi peygamber?
Söylettirmez hocam. Ben şey
Ya söylettirmez elbette ki hocam. Bu hani mesela şöyle diyorum ha. Şimdi diyelim ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi. Veyahut da işte hani o ezandaki gibi şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Şimdi bu cümle o zamandaki yaşayan insanların için herhangi bir maruzat var mıdır?
Vardır tabii ki hocam. Peygamber onların içindeyken, hocam peygamber onların içindeyken kendisi bütün peygamberler deyin ki biz sana indirilene, senden öncekilere indirilenlere iman ettik.
Nedir hocam maruzatı?
Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz deyin desin. Burada buna çelişkili olan bir söz söylesin. Bu olacak şey mi hocam?
Ama çelişki ifade etmiyor ki hocam.
Yani hocam.
Hocam burada da ben İsmail Hocam'a katılıyorum aslında.
Çelişki ifade etmiyor. Yani sadece Muhammed Peygamberi
Yani şunu dese belki dediğimiz doğru olur. Yani diğerleri Resul değil, Hazreti Muhammed Resul dese belki bu dediğiniz olur fakat
ya da
Şu anda bu
diyemez.
Muhammed onun Resulüdür.
anlayış doğmuyor mu hocam?
Muhammed onun Resulüdür deyince diğerleri Resulü değildir anlaşılmadığı için bir kısmını söyleyip bir kısmından vazgeçebilme konusunu ben böyle anlıyorum. Bunun ters olmadığını hani dine öyle gibi geliyor bana tabii. Konuyu bakmak lazım aslında, hatta araştırmak lazım.
Hocam tefsirleri araştır, incele. Seni yaratmasaydım, seni yaratmasaydım iki cihanı yaratmazdım.
Hocam onu
Hocam bak şu andaki peygamber anlayışı bütün peygamberlere din üzerinde bir konum yüklüyorlar peygambere, son nebiye. Öyle değil mi?
o da bir şüphemiz yok ki.
Hocam doğru, orada haklısınız. Orada haklısınız. Ama ben sadece şey demek istemiştim. Yani bu ezandaki bu ifade
Bu zamana has bir şeydir diye düşünüyoruz. Onu vurgulamaya çalışıyorum. Burada zaten Muhammed Peygamberi ile diğerlerinin arasında veya Muhammed Peygamberi diğer peygamberlerden üstün tutacak bir davranış biçimi veya söylem biçimi ortada yok ki.
Ama hocam şöyle bir şey yapsak yarın, siz imamlık yapıyorsunuz değil mi İsmail Hocam?
Tamamen doğru.
Yarın gidin öğlen ezanını okurken İbrahim Resulullah deyin, Muhammed Aleyhisselam'ın cümlemi bitireyim sonra siz.
Ya Sayın Hocam, Ali Bey bak biz ne diyoruz? Diyoruz ki hayır bak
Bak cümlemi bitireyim, siz devam edin. Ben esasında ben kötü niyet burada ben de görmüyorum. Ama şöyle bir şey, soruyu şöyle soralım. Yarın herhangi bir vakit namazını ezanını okurken İbrahim Resulullah deyin, Muhammed demeyin, İbrahim Resulullah deyin. Ondan <laughs> sonra görün bakayım sizi nasıl taşlıyorlar. Ne gelir? Başınıza ne gelir mesela? En başta sizi işinizden ederler. Muhammed'i reddediyorsun derler. Diyecekler yani, mutlaka bunu diyecekler.
Hele bir de İsa Resulullah dese bu Hristiyan olmuş derler. Hoca Hristiyan ise
Hayır hayır. Bak onu ben hoca, Tevfik abi bak şunu söyleyeyim. Ben bunu mesela konu zaman zaman konuyu dinliyorum. Şimdi tepkisel olarak da söylüyorum. Mesela diyorum ki La ilahe illallah İsa Resulallah diyorum. İbrahim Resulallah diyorum. Bana <laughs> şey tersten bakıyor. Diyorum ki yahu Cemal bak her güne her gece okuduğunuz la nuferriku beyne ahadin min rusul diyor. Yani hiçbir peygamberler arasında ayrımı kayrımı yoktur diyor. Senin bunu nereye koyacaksınız diyorum. Hiçbir peygamberin hiçbir peygamberden ayrıcalığı yoktur diyorum Allah katında. Siz niye ayrıcalığı yapıyorsunuz?
evet.
Bunları söylüyoruz yani.
Ya burada bir tane misafir var. Kim? G.U. Guest diye. Ona da bir söz hakkı verelim. Kimse misafir tanımıyoruz ama.
Yok o Ayşen Hanım o hocam. Geçen
Yok, Ayşe Hanım değil. Ayşe Hanım kendi ismiyle girdi.
yok bilmiyorum.
Soralım hocam, işte sesini mikrofonu açarsa arkadaş kimse hem tanışalım.
Bir dakika hocam, açıyorum. Ay açılmıyor.
Ha, açıldı açıldı. Açıldı da tekrar kapandı. Ha, Ayşe Hanım mı o?
Ayşen Hanım hocam.
Sesi.
Hocam benim. Şeyden katıldım da ben size numara yolladım. Oradan bana davet yollayın diye. Benim telefonum sıkıntılı ya.
Ha,
Evet. Konuk diye gözüküyor orada.
anladım.
Evet.
Anladım. Tamam. Tamam.
Tanışalım.
Tamam peki. Tanışmış olduk. Allah razı olsun. Yarın yine bekleriz dersimize.
Teşekkür ederim. <laughs> İnşallah. Çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Evet, neyse. Ezana girdik, şeye geldik. Biraz geçirdik orayı. Ama işte o işin dua bölümü hakikaten önemliydi. Yani ben o duaları insanın psikolojik olarak, soyut olarak arzusu, isteği, kararı olarak görüyorum. Çünkü o olmazsa zaten pratikte de bir şey olmuyor. Önce onun oluşması lazım. İbrahim de annesinin babasının iman etmesini istiyor, cennete girmesini istiyor. Bu yönde bir karar alıyor kendisi. Düşüncelerini böyle oluşturuyor ama oturup da sadece affet demiyor. Gidiyor annesine babasına söylüyor. Allah böyle söylüyor, Allah böyle istiyor, Allah böyle emrediyor. Doğru olan budur. Bunun çabasını da yapıyor. Yani o İbrahim'in duası sadece dua olarak, o sözlü dua olarak orada kalmıyor yani. O kendi bilincindeki şeyi, sözleri, istekleri eyleme geçiriyor.
Dolayısıyla bizde de aynı şey olması lazım. Mesela biz de ne diyoruz? İşte kitap bastıralım, efendim insanlar iman etsinler, yeryüzüne barış ve adalet gelsin. Bunları istiyoruz. Bunları Allah'a da söyleyebiliriz. Ama Allah zaten bize Kur'an'da ne diyor? Din Allah'ın oluncaya kadar diyor, uğraşın, mücadele edin, cihad edin diyor. Yani biz o zaman demek ki zihinsel olarak önce bunun duasını, kararını zihnimizde alacağız. Bu bizim için hem bir enerji olacak, hem motivasyon olacak, hem de bizim navigasyonumuzun koordinatları olacak. Ben öyle anlıyorum yani İbrahim'in dualarını.
Aynen öyle hocam. Harika. İfade ettiniz. Teşekkür ederiz.
Peki arkadaşlar, saatimiz 15 dakikada geçti. Allah razı olsun. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edelim.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Oldu.
Hayırlı geceler.
Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Allah'a emanet olun. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyor.